Uyuz hastalığı, insan uyuzu, Norveç uyuzu, tahıl uyuzu gibi değişik şekilleri var. Ama ben burada insan uyuzunu anlatmak istiyorum. En çok gece kaşıntısı olmakta. Erişkinde baş hariç bütün vücudunu tutabilen değişik belirtilerle, cilt lezyonlarıyla ortaya çıkan bir paraziter hastalıktır. Bu hastalığın tedavisinde kullanılan klasik yöntemler, hastalık o kadar yaygın, salgın haldedir ki sonuç vermemekte, doktorları da hastaları da usandırıp değişik tedavi arayışlarına mecbur bırakmaktadırlar. Uyuz teşhis edilmezse özellikle çocuklarda çok ciddi immün sistem hastalıklarına bile yol açabilecek düzeylere gelip zarara uğratabilmektedir. Uyuz tedavisini ağızdan alınan ilaçlarla, vücuda tatbik edilen ilaçlarla tedavi edebilme imkanımız var. Burada tek sıkıntımız kişiyi tedavi ederken aileyi de tedavi etmekte ikna etmemiz lazım. Yoksa uyuz tedavi edilebilen bir hastalıktır. Değişik şekillerde bugün için çok salgın, yaygın haldedir. Bundan şüphelenen kişi muhakkak surette bir sağlık kuruluşuna, bir hekime gitmesi gerekmektedir.